Nereye hocam?
Şu karşıya orada.
Tamam. Gelin ben yol vurayım.
Hı hı. Gelin. Aynen. Hepsinin dibine. Mesela şu ağaç var. Şunun dibine dökeceğiz.
Şeyin dibine de koyayım mı?
Bunu sıkacağımız mantarla yok etmeye çalışıyoruz. Tabii ağaç şey olduğu için diğer patojenler de sarmış bunu. Önce ne kadar yoğunlukta var bunu görmek adına örnekleme yapmamız gerekiyor. E zaman, bazen gövdeden, bazen topraktan. Şu beyazlık görünüyor ya. Bu ağacın hala mantarla mücadele ettiğini gösteriyor şu beyazlıklar. Onlar mantar. Şu kara yosunları e, şeklinde ama bunlar ağaca zarar vermiyor. Bunu kurutan tamamen mantar hastalığıdır. Şimdi Arif bunu fark etti, bolca üstüne sıktı. Mesela hastalık burayı komple kurutmuş. Bu yeni sürgün atmış ama şimdi yazın iki ay bile bile buna yetmemiş. Çünkü etrafta o kadar ölü var ki. En önemli patojen olan mantar hastalığıyla yaptığımız biyolojik mücadelenin sonucu olarak iki bin on dokuzda canlı kalan ağaç sayımız ile şu andaki canlı kalan ağaç sayımız arasında çok az bir fark var. Yani o zaman belki yüz otuz yüz kırktı, bugün yüz yirmiye yakın ağaç canlı. Bu da şu demektir ki üç yılda yaptığımız bu mücadelenin ağaçların ölmesini engellemiş.
Ve gerçekten de uygulama yaptığımız ağaçların üstündeki karayosunu veya e, alglerin, likenlerin oranı azalmış. Ağacın gövdesindeki kabuk soyulmaları bitmiş. Ve ilk olarak bu sene çok mutluyum. Bu muhtemelen e, kışın da bize çok büyük desteği olmuş, yoğun bir kış yaşadık bu sene. Onun da desteğiyle bu sene ilk kez tohum verdi. Bu yüz ağacın verdiği tohumu her bir ağaçta yüz tane tohum olsa yüz çarpı yüz yeni tohum, yeni filiz demektir. Bu filizlerin burada yeniden yeşerebilmesi için hastalık etkeni olanı uzaklaştırmak gerekiyor. Burada yılda üç kez e, uygulama yapıyoruz. Birini Mayıs ayında başlatıyoruz. Mayıs ayında e, yeni topraktan çimlenen ağaçlar vardı ama bugün görüyoruz ki onlar e, diğer ağaçlardan veya orman altı örtüsünün oluşumundan dolayı ya da giren çıkanlardan dolayı tahriş oluyor. Artı e, var olan ölü ağaçların getirmiş olduğu e, patojen mantar yükü onları kısa sürede istila edip yok ediyor. Bu açıdan hani e, bu ormanı tamamen e, rehabilite edebilmemiz için önce bu ölü atıkların toplanması, temizlenmesi gerekiyor. E, biyolojik mücadeleye destek olarak atasal bir mücadele yöntemimiz vardır. Herkes bilir. Bunu eski dedelerimiz ağaçları böyle korumuşlar. Kireç atarak, hani bu ağaçların bizim mücadelemizin arası, e, arada bir e, biz mücadele üç kez yaptıktan sonra arada da kireç atılarak ağacın üstünde diğer e, böcek türü istilacıları da önlemek gerekiyor. Bütün bunları en az bir beş yıl sürdürebilirsek burası yeniden yeşerebilir, eski haline dönebilir. Ama bunun için mutlaka bu ölü ağaçların temizlenmesi gerekiyor. iki bin on dörtten beri gözlediğim şu ki iki bin ondan beri burada e, bu ağaçlar tohum vermiyor. Çünkü ağaçlar kendiyle mücadele ediyor, yaşam savaşı veriyor. Dolayısıyla tohum için gerekli enerjisi yoktu. Ama bu uyguladığımız biyolojik materyal ona tohum üretebilecek enerji sağlamış ki ilk kez bu sene bunlar tohum vermiş. Yani on yıldır ya da işte iki bin dörtte tohum olarak çok hatırlamıyorum. Fakat iki bin onda on dörtte geldiğimizde resimleri var. Ağaçların üstünde hiç tohum yoktu. iki bin on dokuzdan beri gözlüyorum, bir tane tohum bulamamıştık. Bunu Milli Parklar da belirtiyor. Ve bu sene hani hem yeni küçük filizlerde hem bütün ağaçların tepe bölgesinde bolca tohumlanma var. Bu bize çok büyük bir nimet, çok büyük bir şans. Yeniden yeşermenin bir umudu, artı uyguladığımız bu uygulamanın doğru olduğunu gösteriyor. Çünkü ağaç immün direncini oluşturmuş. Ben sağlığım iyi, size tohum da veriyorum, yaşamaya devam edeceğim ama lütfen siz de bana destek olun diyor.
E, Cydalima perspectalis, şimşir zararlısı tüm Türkiye'de, e, hatta Amerika'da ve Avrupa'da da e, oldukça fazla zarar veriyor. Rize'de de doğal ortamları kurutuyor ve hayalet ormanların oluşmasına neden oluyor. E, bu nedenle Şengül Hocam'la birlikte e, bir çalışmaya başladık ve birkaç çalışmayı aynı anda yürütüyoruz. E, farklı bakteri ve mantar türlerini larvaların üzerinde deniyoruz. E, özellikle erken dönemlerde nasıl mücadele edebileceğimizi e, el, laboratuvar ortamında öğrenmeye çalışıyoruz ki doğal ortamlara çıktığımızda hani e, verimli bir mücadele yapabilelim. Bununla ilgili olarak da oldukça güzel e, sonuçlar elde ettik. E, erken dönem mücadelelerinde larvaları, yani zararlıların tırtıllarını e, ortadan kaldırdığını, yok yani öldürdüğünü, e, ergine ulaşsalar bile yumurta bırakma verimini e, düşürdüğünü gördük.
Biz Münir Hocam'la hocam buradaki ortamı anlatır.
Yok, çok şey, hmm.